Cümleten selamünaleyküm değerli can takipçilerim. Cansu'nun Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Yükselim ne işler görüyormuş sizlere bir gösterim. Ne iş yapıyorsun aşkım sen?
Sıla Ömer oldum.
Ömer'imize kargo hazırlamış görüyorsunuz. Kendi oyuncaklarından seçmiş. Bunlar diyor Ömer oynasın diyor. Gördüğünüz gibi.
Su bakkası koyup geliyor hadi.
Makkakla oynamasın mı aşkım?
Hı? Koy.
Gözünü kör itermiş gördüğünüz gibi. Benim Yüksel'e söylediklerim o da Ömer için söylüyor. <laughs> Aşkım benim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yüksel'im Ömer için uğraşıyor. Şöyle arı mayasını neydim içine koymuş.
Ne oldu?
Göster Yüksel arı mayan aşkım. Arı mayayla da oynayacak.
Bak su baba.
Allah'ım. Seviyor musun Yüksel kardeşini?
He.
Oynayacak mı ondan?
He. Su ben.
Üstüne de bant yapışmış. Yükselim dişlerini fırçaladı. Değil mi aşkım? Dişlerini aç da bakayım nasıl parlamış mı? Abo, senin dişlerini severim ben. Biraz grip. Burnunda kaldı birazcık. Sıkıntı. Hep aynı vallahi arkadaşlar. Burunlar tutmuyor. Rahatsızlık var gördüğünüz gibi. Dün nane limon yaptım.
Isıtıp.
Nane limon kaynattım. Bugün de biraz da Yükselime de vereceğim inşallah. Pek içmiyor Yüksel, hoşlanmıyor tadından ama.
Alaka. Isı. Yak yak yak.
Yakıyorum annem.
Saygısı. Oldu.
Ben de Yükselime vitamin deposu şöyle bir tabak hazırladım. Gördüğünüz gibi ben sana bir çatal vereyim aşkım. Ondan ye, olur mu? Yüksel, önce hangisini yemek istiyorsun aşkım buradan? Yükselime meyve tabağı hazırladım. Vitamin deposu biraz kendine gelsin diye. En çok portakal yemen gerekiyor burnunun iyi olması için. Biliyor musun aşkım? Muzu mu seviyorsun sen? <laughs> Neyi seviyorsun?
Su
Dur bakın ben bir de azıcık sana nane limon bırakayım. Şöyle de Yükselime nane limon getirdim canlarım. Görüyorsunuz dikkat çekmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Böyle bardaklar çok seviyor Yükselim. Türk kahvesinin yanına hani su koyuyor ya, onun bardağı. Yükselim böyle şeyleri çok seviyor o yüzden.
Sevmiyorum bunu.
Sevmedin mi? Ama bu sana çok vitaminli aşkım. Azıcık zaten.
İnşallah iyi az.
Meyvenden verim al.
Kısa çıkın gidelim.
Şunu al da meyvenden al bir tane.
Bekle. O zaman göndermem bak. Şunu içmezsen gönderemem. Mecburen böyle içiriyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah'ım inşallah cümlemizin evlatlarının şifasını versin.
Anne. Bak.
Gribi çok şükür biraz atlattık. Yine de biraz kalıntılar var.
Anne.
Bu halimize de bin şükür.
Anne.
Allah'ım oğlumun gölgesi gidiyormuş oraya. Dışarı gitmek yok aşkım, çok soğuk. <laughs> Ne işler görüyorsun kuzum sen?
Kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Vallahi ne örüm, çay içecek.
He.
Ondan sonra da bardakları yıkıyor.
Ablam yeni geldi arkadaşlar. Biz çay içtik.
Ee, benim ödevim vardı biliyorsunuz.
He.
Şey diyor ya izleyicilerim, sen okula yazılsaydın bu sene emekli öğretmen ol.
<laughs> Esnaf valla.
<laughs>
Ama esnaf doğru diyorlar.
Ee, bana öyle diyorlar. Ne yapacağım? İşte evlat haklı suçlu her şeyi he diyor.
He. Yine de okumayı öğrendi İbrahim Efe. İyi oldu.
Öğrendim maşallah çöpçü.
Vallahi iyi oldu.
Şunlara şey mi koyacağım lütfen?
He, ablam bize şöyle gelirken mücver getirmiş arkadaşlar. Evinde yapmış.
Ee, getirdim yiyelim diye.
Şöyle.
Beraber. Şu oran tadına da biz baktık, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Şunu da ben yedim azıcığını. Ben de bugün bir irmik tatlısı yaptım arkadaşlar. Hasan'ın videosundan bilen biliyor. Tarif almak isteyen varsa tekrardan <laughs> yazılı olarak paylaşıyorum. <laughs> Bunu yaptık diyorum ki benim tarifimi yapmayın arkadaşlar diyorum daha vallahi. Bugün arkadaşlar böyle bir dalgınlığıma gelmiş. İrmiği dışarıya koysam da irmiksiz bir irmik tatlısı yapmışsın. Ama güzel olmuş gördüğünüz gibi. Şu köşeleri kaldı bir tek.
Kimse bilemedi de irmikli olduğunu, irmiksiz olduğunu da.
Evet, kimsenin haberi olmadı. He.
Olsun ama o da öyle olsun.
Bu da böyle oldu, bitti.
Şerbet döktüm mü belli olmadı yani.
He. Evde ziycan alan var. Ondan sonra misafirlerimiz var. Çobanımız için işlemler başlattık. Bizim buraya almak için. Normalde Ispart- Isparta'daymış şeyi.
<laughs>
<laughs> Neydirler ki? Nüfusu mu dinler?
Vekalet, vekalet.
Ha? Vekalet oradaymışmış. Buraya aldırıyor.
Evet.
Aksaray'a.
Bizim oğlan olacak değil mi?
He, bizim oğlan olacak. Büyük ihtimalle Isparta'ya gidip gelinecek. Hasangil gidecek sanırım.
Ha, bayağı meseleymiş bak bu da.
He. Oradan ha, şey etmiş ya, habersiz gelmiş ya.
Her şey meseleymiş. Ama habersiz mi?
He. Oradakilere başvurması gerekiyormuşmuş aslında.
Bir şey ne olursa diye Cansu ne mi ki?
He, bunlar hiç şey değilmiş yani. Hmm, Isparta'nın üstüneymişmiş.
İkametini aldıracak. Hmm.
Elimi yıkayayım da. Elimle böldüm de. Ellerim temiz diye böldüm.
Olsun canım, ne var ki?
Neyse kalan. He.
Kestiydim zaten ben.
Şunu bölemedim.
Başta pişirdim, iyi kızardıydı Cansu. Sonra bir kestim baktım.
He.
İçi biraz hamurlu gibi geldi. Sonra bir daha koydum.
Vallahi çok güzel olmuş. Bir şey yaptık ya börek, aynı onun gibi görünüyor.
Bu sefer he bu sefer güzel pişti. Yani ikinciye hem de güzel kızarmış nal gibi.
Hmm. Aynen, ellerine sağlık, güzel olmuş. Biz de bunu şimdi misafirlerimize koyuyoruz.
Afiyet olsun.
Yeter mi ki? bir, iki, üç, dört, beş. iki daha koyalım.
Ben, ben yeşil soğan yedim. Yine midem dans ediyor.
Aman abla ben limon, benim midem ekşitiyor. Aman dedim boğaz orada kalsın dedim.
Ben de kaç aydır nem yemiyordum. Cansu doktordan geleli de.
He, göresi geldi.
Bugün Yüksel babamla gittik ya, bir bağ aldım, dayanamadım. Bunun içine doğrayayım diye.
He.
Ondan sonra da şey nohut yemeğine verdim aldım. İnce de geri ben çekiyorum şeysini.
Ama nasıl tatlı gidiyor öyle şeylerin elinde. Vallahi.
Cürmünü.
Çiğ verir mi maden suyu verir mi?
Yo yo içmem. O da gengittiriyor iyice. <laughs> Şeyde soğanı da yedik, bari salalım gayrı size.
Neyse. Ama olsun. İnsanlık hali bizde yok ya geri gelince. Elimizi silelim bir daha. Bu tamam, çayımız da hazır. Bardaklarımız da yıkandı. O zaman he çıktığımızı göster.
Çıtlığın, çıtlığınız da orada değil mi?
Bunu da annem böyle misafirliğe gitti. Gelirken bunu toplayıp gelmiş.
Bazı yerlerde dede, dede sakalı diyorlarmış buna ama biz tekercem dedik.
Yollarda. Hmm. Bak onu yeni duyuyorum ben.
Ha. He dede sakalı diyorlarmış. İzleyicilerimiz yorum bırakıyor ya, orada duyuyor.
He.
Biz dede sakalı dedik diyorlar.
Borcamlarımızı.
Ben de gulyabani gibi oradayım arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
O dursun Cansu, ben eve öyle götürürüm.
Niye?
Olsun.
Olsun yıkayıverir.
Yo yo dursun. Bir şey yok, ben sonra yıkarım.
O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
İnşallah.
Çekilmez. Böyle saçlı.
Seyran da erişte kesiyor arkadaşlar.
Saçlığını çek annesi, saçlığını halası.
Dur dur Yüksel.
Maşallah. Hint kızlarının saçı gibi aynı Seyran.
Böyle annem süs, saç süslemedi, hiç saçımız yoktu, görmedik biz.
Bak yapma, sakın yapma bak Yüksel.
Dur Yüksel, erişte kesiyor, dur.
Sonra sonra sonra.
Yüksel dur.
Anne saç Alacağım onu.
Böyle uğraşmış Sircan hala.
Halamın kızı yoktu arkadaşlar, benim gibi üç oğlu vardı.
He.
Sonradan bu kızı buldu. Onda böyle oyuncak gibi oynuyor işte. <laughs> Akşama kadar.
YouTube'dan aldım.
Şuraya.
<laughs> Kızı mı? <laughs> Yok canım.
Yok canım. Sana dedim. He, sen adına diyorsunuz.
He.
Hadi la. Anne abi dur la.
Sen Yüksel erişte oldu Yüksel. Erişte pişiriyor ya ondan.
Anne.
Spagetti yapıyor eşi Seyran.
Bir de bir de mercimek içine mercimek kaynattı Seyran'ın içine iyice kırkıp erişte çorbası pişir.
Leyla teyzenizin candan neler istiyor arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Duyan bana ne demişler Elmas?
Dur dur. Dur dur. Onu da getir.
Duydun mu? Kamber şey ben çökemen dedi ki hep bitirmesin benim çökemenim diye açmadan
Onu da yapacağım. Çekil bakayım. Bunu da yaptın
Video
ağladıydı.
mı?
çekiyor.
Olsun.
Getir onu getir.
Ben de kamber çaldı. Bir zaman yani yedi yedi.
Yapamam onu. Abi ne yapacağım? Getir bir getir bir getir.
Kamberim bitti mi dedim, o da bitti dedi. Aldım Yüksel ona koydum istemesin diye. Ben öyle kıpmır görmedim demişler. Vallahi ben onu hiç canımı da esirgemem. Ben akşam onlara bulup geleyim.
Sami aman desinler anne, onların her dediğine kulak asarsak evin yolunu bulamazdık.
Kamberim şunu yiyeceğim he. He. Yani kız kıpmalığından değil. Vallahi hep bitiriyor diye ağladı şey açmadan.
Dur ya iyi yaptın al.
İşte şey, Yüksel kıskanç çocuk arkadaşlar, bu hiçbir şeysini paylaşmak istemiyor.
Bak. <laughs> Eriştesini aldı.
Bak Seyran'ın eriştesini <laughs> avşıttık o da. <laughs>
Bilmiyor mu yine?
Yo, şey çikolatayı
Ama ne getiriyor diye baktım
Tam, tam Ömer
demişler ya.
Cansu.
doyacağı zamanlar Yüksel kıskançlığa başladı yine.
Ne sakın.
Anne.
Nasıl iyiymiş?
Kocaman saç oldu.
Nasıl olmuş Yesra? Saçma olduk Yüksel.
İlk Derman bacım da orada dikili dikili yoruldu arkadaşlar.
He, o mutlak bekliyormuş.
<laughs> Ben oraya oturacağım kızlar valla.
Otur canım.
Böyle otura düşün.
Otur. Ama
Görüyor musun nasıl yol yere bunlar?
He.
Yüksel bulup bulup geliyor mutfakta ne var ne yok.
Erişteyi bundan kessek bari bir daha.
Her şey burada.
Hamurda gider mi ki öyle anne?
Nereye gidiyorsun yine?
Ne bileyim hamur da olur herhalde ses cihazı yorunca ne?
Gider mi ki?
Olur. Tabii ben kalın var elma sen kalın yapıyorsun ondan diyeceğim senin erişteyi.
Pek ince ama bu. He. Ben erişte makinesi alacağım anne yine.
Al da yeniden çekelim.
He, iyisinden alacağım. Erişte
Vallahi.
ah, kop.
kesmek için. Bizimkiler yapıştırıyor birbirine. Elde mi yapalım?
Ben bilemem ki onu.
Burada da usta var arkadaşlar. Bu bizim usta da.
Vallahi sen yapabilirsen yap.
Görün, görün diyemedim de göstermiyor kendini. Bizim erişte ustası burada.
He.
Ee, kalıncağız keselim esnafın seneye.
Seycan Otuk. Aman dur kız Otuk. <laughs> Seycan Gökşen. Otuk kızlık soyadı. <laughs> Bazen ben kendime de diyorum biliyor musun Elmas Otuk diye. Hiç şiitmem unutuyor mu bilmiyorum.
Onu diyorsun yani.
He.
He.
Geçen kimidi kız Serkan'a da Serkan ne bileyim ne diye. O da yok lan benim soyadım öyle <laughs> değil diyordu. Kimidi ki yine böyle bir laf oldu da.
Bizim burada mıydı ki?
Bizim oradaydı da kimidi Nail miydi bilmiyorum.
Ha.
Ben bunu erişteyi bitiririm.
Hadi bakalım. Derman ablamı açtık izleyelim diye internetimizi şey hmm, çobanımız internetle uğraşsın diye oraya koyuyor, oraya, oraya, oraya. İnterneti bağladık onu. Televizyon istemedi odasına bir internet olsa yeter dedi.
Ha.
O da olmaz.
Annesi babası ne var mıymış?
Çekmiyor.
Yazık.
yetmiş beş yaşında annesi varmış.
Babası Abdurrahim'miş herhalde.
Ama.
Abdülhamid'miş. Abdullah Hamid'miş. Öyle bir adı varmış.
Yanacak sana bakacak. <laughs>
Annesinin adı da iyi bir ad da bilemiyorum.
Ördüm.
Onda dedim.
Ördüm.
Bunlar var ya isimlerini çok güzel koyuyorlar. Hep Kur'an'a giren.
E nasıl güzel adları var.
Bu abininki de normalde İslam değil. Abdul Abdurrezzak mı? Abdur bir şey öyle değişik bir şey yani. Ama İslam diyorlarmış kısaca.
İslam. He.
Ha.
He. Bir de ne, ne ettilerdi benim ismi de.
Doğru. Yiyin bakalım müşferinizi sevecek misiniz? Sıcağıyla bir yiyin bakalım.
He tadına bakın. Ben sevdim
Kızlar.
Cansu onlar topla kızım da öyle şey et.
vallahi.
Yılmaz.
Karnınız tok mu? Çayın yanına gider bu.
Serhan oradan su kat anne.
Bizim karın da tok. Şiit yapışmıştı ona. Biz de böyle nohut yemeği yedik hinci.
Bizim de patates vardı.
Biz de paketli pilav pişirdik.
İçine azıcık pilav saldık.
Suydu.
İyi yapmışsınız.
Ondan sonra çorba. Ondan sonra azıcık yemeğimiz vardı, başka yemeğimiz. Onu kaç tane bitirdik sıcağına alanla. Azıcık çıktık durunduk.
Ben de babama telefon açtım ya, halamın sesini bilemedim.
Öyle işte. Bir çay içtik.
Kimsin anam sen diyorum. Sonra başka biri gibi geldi.
Al anne bu da sana.
Onu da demek istemedim. Ondan sonra da Elmas ebem gibi geldi. O da gençten geliyor sesi.
Abla ben çekeyim mi koltuktan?
He.
Annen çıkaramayınca.
Yok çıkmaz. Şuradan çekerim.
Ne örüyorsun ümmeti Müslüman?
He.
Dedim dakla. Dakla.
El işi yapmıyor musunuz? Keşke patik alsam gelseydim ben de.
Yapıyor da çağırdı. Ha Fatih'im orada da.
Sen örüyor musun?
Öğretecektim işte, canım istiyor.
Allah taktı
He, ver kalan he.
Ee, keşke örüm canım istiyor.
sana yolu.
Bir psikolojim düzelsin örüm de.
Dulla sus la.
Ne dedim aman
<laughs>
Aman aman Yüksel.
çıtlık yedim.
Aklını
Nasıl yakışmış
Serhan
oynama
anne?
çil toklu oldu ama.
Yo yo iyi olmuş.
He, kasaba yine bir de ah çiğ çorap içine.
Şey şeysi gibi oldu aynı.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu da ancak çil değil.
Dakla dakla.
He.
Dulla kamerayı kapatıyor.
Yüksel öyle yapma oğlum.
Dursun halam öyle çeksin, yükselme öyle çeksin.
Yap. Dur.
Akıllı yüksel.
Yüksel dün kendi video başlatmış.
Öyle çeksin.
Telefonumu takmış.
He.
Merhaba arkadaşlar diyor.
He.
Kanalıma hoş geldiniz diyor. Ondan sonra ben diyor anneanneme bakım gelim diyor. Sonra bunu bulamıyor. Bir de diyor anneme bakın bana tost yapacaktı. Yapmış mı acaba diyor.
Ataydı.
<laughs> Şey çekmemiş ki çok sallıyor bulanık bulanık yukarıya tutmuş.
Olsun yükselin ilk şeysi değil.
He.
Getir donumu çek.